Özgür 19 aylık. 19 aylık bebek ne yapar? Yürür, koşar, etrafı keşfeder, dokunur, ellerinde oynatır. Özgür'ün maalesef hastalığı yüzünden yürüyemiyor, koşamıyor, desteksiz oturamıyor. Desteksiz oturamıyor. Ya 19 aylık, 19 aylık bebeğim sağa sola dönemiyor. Elimi sıkamıyor. Yani anne sütü alıyor Özgür. Ona sütümü verdiğim sırada göz göze geldiğimizde böyle parmağımı sıksın diye eline veriyorum. Sıkamıyor. Bakın güçsüz, güçsüz, hastalığı buna engel. Bunları yapamıyor ve artık bir şeyleri idrak ediyor. Geçen gün parka götürdüm. Çocukları görünce ilk başta çok mutlu oldu. Seslendi onlara. Sallanan çocukları gördü. Akranlarının yürüdüğünü gördü. Yani kendi yaşından büyükleri yürürken, koşarken gördü, oynarken gördü. Arabasından kalkmaya çalıştı. Kalkmaya çalıştı ama olmadı. Çünkü hastalığı buna izin vermiyor. Ama vermeyecek anlamında değil. Bunları yapabilir. Bunları yapabilir. Başlattığımız varlık onaylı kampanyaya eğer daha fazla destek bulur ve bu kampanyayı hızlıca bitirebilirsek ve tedavisini Özgür'ü hızlıca ulaştırırsak Özgür'ümü yürürken de burada yayınlayabiliriz. Bizi şu an bu şekilde gören insanlar Özgür'ümü yürüyerek de görebilirler. O yüzden şunu rica ediyorum ben. Bizi her gören hesabı neye uygunsa bize yardım etsinler. Hepsi yapacakları yardımları küçümsemesinler, bizim paramızla ne olur demesinler. Hepsi bizim için çok değerli. Şöyle bir algı oluşabiliyor mesela. Muhakkak yapan vardır. Benim vereceğim 5 lirayla 10 lirayla bir şey olmaz demesinler. Çünkü standlarda biz 1 liralarla 5 liralarla günün sonunda para elde ediyoruz Özgür'ün tedavisi için. Özellikle ricam bir annenin, babanın yavrusu için, bebeği için istediği bir rica. Bizi gören herkes destek olsun ve destek istesin çevresinden. Ve bu kampanyayı bir an evvel bitirelim. Özgür'ü daha fazla zaman kaybetmeden tedavisine götürelim. Özgür şu an 19 aylık. Yürümeyi koşmayı bırakıyorum bir kenara. Desteksiz oturamıyor. Uyuduğunda sağa sola dahi dönemiyor. Ben hala Özgür'le yatıyorum. Düşünsenize saatlerce aynı yönde yattığınız, vücudunuz ağrır değil mi? Özgür'üm huzursuz oluyor, rahatsız oluyor, ağlıyor. Ne yapıyorum? Gece onu çeviriyorum, rahat etsin diye. Ya bunu yapamıyor 19 aylık bebeğim. Aslında çabalıyor, çabalıyor ama hastalığı buna izin vermiyor. Bu yüzden dönemiyor sağa sola. Yani <laughs> saçı kaşınsa kafasını kaldırıp kaşıyamayacak durumda. Kolunu kaldıramıyor. Özgür'e ben hala anne sütü veriyorum. Böyle elimi tutsun diye parmağımı veriyorum, sıkamıyor. O kadar güçsüz. Bu hastalık böyle bir şey maalesef. Ve biz istiyoruz ki bir an evvel bu para toplansın. Özgür'üm elimi doyasıya sıkabilsin.
Uzandığı yerde rahatlıkla dönebilsin, yürüyebilsin, koşabilsin ama dediğim gibi daha fazla kaybedecek vaktimiz yok. Bir an evvel gidelim. Kampanyamız valilik onaylı bir kampanya. Buraya yapılacak destekler, yani paraya buraya girişi vardır. Ama çıkışı ne zaman olur biliyor musunuz valilik onaylı kampanyanın? İnşallah tedavimiz için gereken meblağ toplandığında anlaştığımız hastane ile valiliğin görüşmesi sonrasında valilikten hastaneye o para aktarılır. Çıkışı öyle olur o paranın. O yüzden yine ifade edeceğim. Açtığımız valilik onaylı hesabı insanlar gönül rahatlığıyla desteklerini yapabilirler.
Yıpratıcı bir süreç. Düşünsenize çocuğunuzla ilgili hayalleriniz var. Onun emeklemesini, nesneleri tutunarak ayağa kalkmasını, yürümesini, peşinden koşmasını hayal ediyorsunuz. Fakat çocuğunuz bunların hiçbirini yerine getiremiyor ve siz çocuğunuz sürekli size bağımlı olarak yaşamını sürdürmek zorunda. Psikolojik olarak biz tabii ki olumsuz etkiliyor fakat biz şunun da farkındayız ki biz güçlü olmazsak eğer, dirayetli olmazsak bu çocuğumuza olumsuz şekilde yansır. Bunu bilincindeyiz. Bazı sorunlar yaşamıyor muyuz? Tabii ki çok fazla sorun yaşıyoruz. Uyku, günde 3-4 saat uykuyla ayakta kaldığımız zamanlar var. Hala da öyle. Bu bizi yani yıpratıyor. Mental açıdan da çok yıpranıyoruz. Karamsar olmamaya çalışıyoruz. Her zaman umut etmeye çalışıyoruz. Fakat bu tabii ki mümkün değil. İşin çok olumsuz tarafı var. Fakat biz dediğimiz gibi güçlü olmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama süreç sonunda psikolojik olarak destek almayı düşünüyoruz tabii ki.
Sonuçta şunu ifade etmek istiyoruz. Biz Özgür'ü tekerlekli sandalyede görmek istemiyoruz. Biz Özgür genç olduğu zaman Allah'ın izniyle bu hastalık yüzünden acaba akciğerleri ne zaman tahrip olacak diye düşünmek istemiyoruz. Biz Özgür'ü bir an evvel tedavisine ulaştırıp yarınlara daha umutla, daha neşeyle baksın istiyoruz. Ben de babası da ikimiz de öğretmeniz. İkimiz de bu topluma bireyler yetiştiriyoruz. Biz bu topluma nefes ses olmaya çalışıyoruz. Ama bu süreçte kendi oğlumuza can olamıyoruz. Bu yüzden herkesin desteğini bekliyoruz. Bizi gören herkesin desteğini bekliyoruz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz size.